Herkese merhaba arkadaşlar, bu tarz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Among Us oynuyoruz. Bir şey mi diyordum Mira?
Brookhaven'da çok fazla gizem var.
Şu online'e gelmedi ya.
Kapı çaldım, sese bak.
Geldi.
Sadece bir kapı çalacağım.
Pardon, dur bir daha yap.
Bak kapı çalacağım. Bir kere çalıştı olmuyor. İkinci çalıştı.
Dur lan. Ha, yanımda dursun, bir daha yap.
Bak. Bir dakika ama ya.
Olmuyor lan.
Arkadaşlar.
Olmuyor.
Çok sinir ettik.
Oldu.
İyi.
Canavar mı?
Yarım saattir kapısını tık tıklıyoruz adamın. Ay tamam, tık tıklamadım ya. Ne yaptık?
Yedik.
Ya tamam. Sus. Bak. Bu çok haklı değil mi?
Benim rengimi çaldıysan sor.
Bak. Bu çok haklı değil mi?
Ne? İnsanlık, hiçlik. Bu ne?
Depremzedeler.
Remzedeler. Arkadaşlar orada bok yazıyor. Selena. Selena. <laughs> Arkadaşlar sonunda ne var? Selena.
Onları ben yazdım biliyor musun?
Tövbe tövbe, bizi kandırıyor. Kim impostor olacak? Impostor.
Arkadaşlar sizi de çekeyim mi?
<laughs> Bu ne lan?
Aşçı bölümünü seç.
Bu aşçı.
İğrenç orası. <laughs>
Aşçıyım ben. Yemek de yaparım. Her şeyi de. Bu ne lan? Tövbe.
Doktorsun Umut.
Doktorum lan, gelin buraya.
İnsanların kalp atışını öğreniyorsun. Sen doktorsun, kimin olduğunu öğreniyorsun.
Hasta mı?
Evet.
E şimdi gitti.
Çünkü kullandı. 3 kere kullandı.
Ya aman be.
Ama şimdi kalk. Kalk.
Niye?
Kalk.
Niye?
Kalk.
Ya niye?
Motor süreceğim.
Sür.
Hadi bay.
Bu ne lan?
Bak ben ajans. Ben sana. Ben ajans.
Aman be, bu çok kötüymüş. Başka bir yere gireceğim. Canım istiyor çünkü.
Bak. Şimdi şeye bak. Şöyle bir geçiş yapsam.
Böyle bir geçiş yapayım mı? Umut.
Ha? Dur buna gireyim mi sen olsun?
Umut! Ha?
Ha, tamam.
Bak böyle bir geçiş yapayım mı?
Hem nasıl bir...
Şöyle durdurayım burada.
Ya kanaldakiler merak ediyor ama öyle yapma.
Ne? Ya ne ya? Aa. <laughs>
Kucağına aldı lan.
Arkadaşlar şu anda kaçırılıyorum. İmdat. Nereye götürüyorlar?
İmpostor bilmiyor. Ya pek pişman olmam ya. İnadına inadına tuşa basacağım.
Arkadaşlar burada ise kaçırıyorlar.
<laughs> Arkadaşlar da oyuna başlamadan.
Sorguya tutacak.
<laughs> Bak şuna şüphelendim ben. Şu ortadakinden.
Kapatamadım.
Benim üstümdekinden. Üstümdekinden.
Yalnız ben buradan çıkabiliyorum kanka.
Lan adamın
Bak. <laughs>
üstünde tuvalet kağıdı var.
Zorladılar.
Kafasında tuvalet kağıdı var.
Evet olabilir. Ne ya?
Ben buna vereceğim valla.
Dur bakayım sorayım Türk müsün diye.
Bir kişi bana verdi galiba. Aman be, kim bu süreyi bu kadar uzun yaptı? Kim başkan lan? Aa, bir kişi bana vermiş. Şu maymun. Ben de maymuna verdim. Benim üstümdekini. Kim gidecek? Hiç kimse. La la la. La la la.
Ses çıkartma çok. Çok bağırma yani. Başım ağrıyor.
Tamam. O kim oksijen kesiyor?
Ben Türk'üm dedim kıza.
<gasps> Bunun adını biliyorum. Maymun. Maymun beni yedi ya.
İstersen ben çıkabilirim.
O değil.
Ben çıkayım tamam. Al şu parayı da.
Nerede lan?
Belki lazım olur.
O maymun nerede? Bu çıktı. Küstüm ben o adama.
Gidiyorum hadi. İzin ver. Çıkayım. Çıkayım.
Aa, ağzındaki yara çok acıyor.
Benim ağzımda da yara var biliyor musun?
Benim şuramda bak.
Ay. Ne gösteriyorum lan?
Hiç görmedim ya.
Heh.
Bir bakmam lazım. Aa, başlıyoruz.
Ben de gireyim mi?
Sende var mı?
Ama ben de şeyli.
Hileli.
<gasps> Evet. Umut benim şarjım olmuyor bu arada.
Ben kimi getireyim?
Evet kalk oradan kalk.
Niye?
Belki yaptığım için olmuyordur. Çıkart onu oradan.
Benimkine takak.
Orayı oku. Olur. Git getir.
Burada ya.
<coughs>
Kör müsün?
Sen oraya yaslan.
Ben imposterım.
Wow, gel seni herkesi öldüreyim. Öldürteyim herkesi.
Dur görev yapıyormuş gibi yapacağım.
Bazı impostor olduğunda şey oluyor. Arkadaşlar duymasınlar. <laughs> Benimki hileli arkadaşlar. Çok güzel şeyler geliyor. Şimdi güncelleyeceğim bir de. Güncelleme gelmiş ya. Güncelleme.
Gideyim şunu yapayım ya. Bakın her şeyi ben yapıyorum. Yedim. Aa dur şimdi. Ah, tamam yaptık.
Ne güncellenecek?
Bu neyin birisini öldür.
Umut ne güncellenecek?
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Ben de bilmiyorum onu Miray. Tamam dedim. O kadar anladım işte. Bir kişi bana vermiş. Oh hiç kimse gitmiyor.
<gasps>
Hangi maymun vardı? O maymun vardı değil mi?
Hayır.
Ne oldu?
Güncelleme sırasında telefon acil durumda arabalarınız için bile kullanmazsınız. Kullanamazsınız. Güncellemeden sonra hayır.
Hiçbir şey anlamadım ya.
Bak güncellemeden sonra bazı ayarlar değişebilir. Bu güncelleme kişisel verinizi etkileyemeyecektir. Ancak her ihtimale karşı verilerinizi yedeklemek her zaman iyi bir fikirdir.
Ne oldu ki? Ne var yani bunda?
Umut, ya benim telefon numaram giderse?
Heh. Nereye giderse?
Telefon numaram ya giderse?
Giderse ne olur?
Sabah eleman bir şeyler dinliyor. APK dayı. <laughs> Bak öyle yazıyor. APK dayı.
Abi kadın. Oğlum biriniz gitsin ya. Ben yapamadım bunu.
Ben gidiyorum. Oğlum ben gidiyordum. <laughs> Online.
Git. Güzel güzel git. Bunu öldürsem şimdi oyun bitiyor değil mi?
Ne bileyim ben.
Ya.
Gelin lan buraya.
Bir kişi öldürebiliyorsun orada. İki kişi olsaydı ne diyor?
Bir keresini öldürsem. Sen bitiyor lan bunu öldürdün mü? Değil mi?
Bir
Ve ben kazandım.
Tebrik ediyoruz arkadaşımızı.
<laughs>
Ya neden kapatıyorsun?
Aman Gus.
Adam kuş.
Aman Gus dedim evet.
<laughs> Aa, beyazım. Bu ben çok tatlı değil miyim? Evet.
Çok kötü.
Evet.
Ben doktorum bundan sonra. Zaten hayalim de doktor olmak. Çok mantıklı.
Evet.
İ i i i i i i i i i.
Başladı.
Ben de çıkıyorum lan.
Bari bari bari.
Aa geldiler, tamam tamam.
İnşallah impostor olayım, ne olur dua et. Aa, impostor oldum lan.
Ya.
<laughs>
Aa! Aa! Arkadaşlar impostor olmuş.
Arka arkaya.
Allah'ım nur Allah'ım ben impostorayım Allah'ım amin.
Lan ne?
Allah'ım nur impostorayım Allah'ım nur Allah'ım amin.
Amin.
Kafamı ne vuruyorsun?
<laughs>
Şşş. İmpostor hadi. Hayır ya.
Here.
Öf. Gıcıklığını yapacağım ben bunu.
Ve here.
Al basacağım. Canım istiyor. Aa ayağımı vurdum.
Salak.
<laughs>
Salak.
Salak sensin lan.
Salak sensin, kolay gelsin.
Şılak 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 şılak.
Çok kolaysa salam yesin. <laughs>
Selam yersin ne lan?
Salak sensin, kolay gelsin. Çok kolaysa salam yersin.
Sana vereceğim lan. O senden mi geldi? Arkadaşlar gülüşüne bakın.
<laughs> Abi story ben kazandım.
Arkadaşlar böyle gülüyor.
Ben kazandım.
Abi susar mısın?
Ben kazandım.
Arkadaşlar böyle gülüyor.
<laughs> Çıkıyorum. Hiç sevmedim. Ama
Şarj kartmasını çektim arkadaşlar.
salak yemin ederim bu çocuk ya.
Ben mi gittim lan?
Lan nasıl takılıyor?
Ver takayım. Ha.
Çabuk ol.
Arkadaşlar beni attılar. Neden beni attınız? Benim ne suçum vardı?
Çünkü kötüsün.
Dur, imposter'ı bulmam lazım. <coughs> Imposter'ı bulmazsak
Bana ne?
hiçbir şey olmaz.
Bana ne? Osurdun mu?
Niye osurayım lan ben?
Pıt ses ne ya? <laughs>
Ya pıt ses mi yaptım?
Evet, pıt ses.
Arkadaşlar yalana bakın ya.
No yalan. No yalan.
Sensin.
No. Yalan no.
Ya yemin ederim arkadaşlar. Şaka yapıyor. Değil mi?
Aa, şarjım bitti.
Ah! Gerçek mi bitti? Niye bitti?
Salak, şarjı birden çekersen şimdi. Ben seni izlemek zorundayım. Sen birilerini mi izliyorsun? Yazık ya kafana. Ben oynayayım biraz, bir versene.
Aa! Bu impostor. Bu impostor.
Gerizekalı impostörler, iğrençler, kafasızlar, mallar.
Oha, buradan çıktı. Maymuna bakın. Nereye gidiyorsun lan? Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.